Onlar dünyanın en centilmen erkekleri. Kadın ruhundan çok iyi anlıyorlar.
Merhaba. Erkeklerle kadınlar çok farklı, yani ilgi alanları farklı. Siz nasıl anlaşıyorsunuz?
Her güzel kadın gördüğümde kenara bir lira atmış olsaydım şimdi zengindim. Çünkü bütün kadınlar güzeldir. <laughs>
Bana kadınlarla ilgili bir şey sorduklarında önce bir durur düşünürüm. Sonra bu muhteşem varlıkları anlamaya aklımın yetmeyeceğini fark edip susarım.
Peki erkeklerle kadınlar çok farklı, yani ilgi alanları farklı. Siz nasıl anlaşıyorsunuz?
Farklı olan ne ki? Mesela futbol mu?
Yani mesela.
Futbolla ilgili konuşulabilecek ne var? yirmi iki insan bir topun peşinden koşuyor. Hepsi bu kadar. <laughs>
İnanır mısınız, bir kez sadece tecrübe etmek için stadyuma gitmiştim. Kendimi kapana kısılmış gibi hissettim.
Hayattan zevk almayı biliyorlar.
Sevgili hanımefendiciğim, milkshake sever misiniz?
Bayılırım.
Zaten sizden de bu beklenebilirdi. Ancak milkshake'te yapılan çok yaygın bir hata var. Nedir bilir misiniz? Mesela milkshake çilek şurubuyla yapıldığında çok kötü bir tat bırakıyor. Ağızda yapışkan bir tat bırakıyor. Halbuki onu çilek püresiyle yapsanız ve bir gece sütte bekletseniz efsanevi bir tat ortaya çıkacaktır ve tam o güzel ağzınıza layık olacaktır.
Ne kadar bilgilisiniz.
Bir de tatil anlayışını Antalya ile kısıtlayanlar var. Yani anlayamıyorum gerçekten. Hiç Berlin'de bulundunuz mu?
Tabii, çok severim. Yani her e, yaz giderim Berlin'e. Çok severim.
Ben de fırsat buldukça Berlin'de alırım soluğu. İnanır mısınız, orada Orta Avrupa kültürünü özümsüyorum. Vazgeçilmez anlar yaşıyorum.
Ne kadar gezginsiniz.
Sizden gezgin olmayayım.
Bu gezginlik ve çilek pürelerinin eşliğinde size en sevdiğiniz yemeğin ne olduğunu sormak istiyorum.
E tabi şimdi tortellini diyeceğim ama nerede yediğiniz çok önemli. Mesela ideal pişirme süresini on saniye geçirirseniz hamura döner. Oh la la, yiyemezsiniz onu. Halbuki tam olarak şu baş parmağımızın orta yerine dokunduğumuzdaki kıvamda olması gerekiyor tortellinin. En iyisini de Napoli'de yiyebilirsiniz. Kesinlikle oradaki Alberto'nun tortellinicisini tavsiye ederim.
Benim zaafım da patlıcanlı salata. Bir gün bile yemesem dayanamıyorum ama patlıcanı özellikle Gevaş'tan getireceksiniz. Bu arada saçlarınız bugün harika. Teninizle uyumu gerçekten. Bir de üzerinizde yavru ağzı bir bluz olsaydı eminim sizi çok daha güzel gösterirdi.
O kadar centilmenler ki ödülleri bile var.
Cansu diye ortak bir arkadaşımız vardı. Beş yıllık sevgilisinden ayrılmıştı, Berk'ten. O gün onu teselli etmiştim. Yani Cansu sonuçta sen haklısın, beş yıllık bir emek var ama Berk de sonuçta çok yıprandı, bu ilişkiden o da çıktı demiştim. O zaman vermişlerdi bana bu ödülü.
Sesinde ne var biliyor musun? Söyleyemediğin sözcükler var. Şiirler kadınları en iyi anlatan araç. Ben de şiirleri çok seviyorum. Cemal Süreyya'nın üç yüz elliden fazla dizesini ezbere biliyorum. Bu ödülü iki bin on iki yılında almıştım romantizme yaptığım katkılardan ötürü. Aynı yıl Ceyhun Yılmaz ikinci olmuştu.
Bu harika sohbet için çok teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Zarafetinizle ilgili ekleyeceğim çok şey var lakin korkarım yayın süresini aşarız.
Benimse bu zarafetiniz karşısında nutkum tutuldu. Ekleyebileceğim hiçbir şey maalesef kalmadı.
Evet arkadaşlar, kestik. Paydos.
Çok teşekkürler, çok centilmensiniz. Kendim ve ekibim adına bu röportaj için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederiz. Ne demek? Biz sizden bize gelen güzelliği yansıttık aslında. Bizde hiçbir şey, hiçbir numara yok.
Centilmensiniz. Benim e, gitmem gerekiyor acilen.
Aha.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.
Yoksunluğunuza nasıl katlanacağız bilmiyorum ama çok memnun oldum.
Güle güle, görüşmek üzere. Güle güle. Oh. Lan bütün ekip de erkekmiş ha.
Bitti abi ya.
Nasıl, iyi oldu mu ya?
Bitti.
Ha?
Birader isim ne senin?
Ha?
İsim?
Volkan abi.
Kardeşim.
Yönetmenim ben. Ne öyle laga luga yapıyorsunuz ya böyle?
Gitti mi kız?
Abi de o kadar kibar mısın?
Ya oğlum gö- gözlerim bozuldu lan bir saattir.
Oğlum kibarlıkta aktınız lan burada.
Ay.
Aktınız, eridiniz.
Bak kızın elini öpüyor ya. Ulan sen bayramdan başka, anneannesinin elinden başka el öpmemiştir.
Ilık mısınız lan?
Burada kızın elini öpüyorsun ya.
Adama bak ya, bana gel, burada gelmiş.
Ya ne şekil şukul yapıyorsun sen de ya.
Çilek şurubu diyor lan herif. Sen hayatında çilekli Max'tan başka çilekli bir şey yedin mi ya?
Ulan biz çilek yetiştiriyoruz Bursa'da.
Ya bırak ya.
Biliyorum. Yalnız
Siz hep bu kızla mı çalışıyordunuz?
bununla daha önce çalıştık da bayağı ilik gibi.
Ha.
Ne ballılar
Güzelmiş hepsi.
Bayağı erik.
lan?
Şanslı p***lere bak ya. Ulan bırak şunu da gel sen de ya.
Oğlum hala ne tutuyorsun lan? Tamam indir indir.
Hala tutuyor oradan boruyu.
Bum! Bizi bir şey yapıyorsun kardeşim.
Ya oğlum ne diyeceğim ya? Kız gitmiş midir acaba? Ben mi gideyim telefonunu falan alayım ya?
Lan telefonu niye alıyorsun lan? Kıza tebelleş olma.
Ulan görmedin mi? Nasıl baktı bana ya? Sen bilmiyor musun? Gördün, tanıyorsun kızı ha?
Sana mı bak?
Ulan bir şey söyleyeceğim.
Kameraya baktı oğlum.
Ha kameraya bakıyor. Kız bir de muhabir sana bakacak, bana bakacak. Nereye bakacak?
Ya ben mi gideceğim ya?
Lan dur lan şimdi, Allah Allah.
Ben o kızın yerine olsam bu iki ılığa hayatta bakmam ama.
Ba ba Erkek arkadaşı var mı? Ulan ılıklığımız mı var? Biz orada kameraya oynuyoruz yavşak.
Ya.
Kız nereye gitti ya?
Diyetisyene gitti abi. Randevusu varmış, ona geç kalacakmış falan. Öyle dedi yani.
Brokoli brokoli.
Afiyet olsun efendim.
Üf, teşekkürler. Kim şişti ya? Patlıcanmış, torteliniymiş. Karnım acıktı. Tortellini ne lan? Oh be.